İki yıldan beri bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Tekrumeli ailesine çok teşekkür ediyorum. Çalışanlara, ekibine, herkese çok teşekkürler. Buradan taraftarlarımıza bizi izlemeye devam etsinler. Bize destek olmaya devam etsinler. Biz Kırklarelispor'u en iyi yere getirmek için bütün ekibimle beraber e, söz veriyorum. İnşallah bu senede hedef olarak ilk önce dediğimiz gibi ligde kalmak, başarı gelirse Bank Asya neden olmasın. Herkese hayırlı akşamlar dilemek istiyorum.
Evet değerli meslektaşım, genç yaşta e, Cenab-ı Hak sana büyük başarılar nasip etti. İnşallah misyonu, vizyonu koyarken inşallah önümüzdeki senede burada Bank Asya'ya çıkmış bir e, Kırklarelispor olsun istiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü mayanız ve kökünüz, birlik ve beraberliğiniz, ekibiniz çok sağlam. E, size de tekrar başarılar diliyorum. Siz neler söyleyeceksiniz son olarak?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun Mehmet Hocam. Başkanımın dileklerine ben de katılıyorum. Gerçekten ayrıca sizin Türk sporuna her türlü branşta verdiğinizden dolayı da tebrik ediyorum. Başarınızın devamınızı diliyorum. Ben de taraftara bir dileğim var, isteğim var. İyi günde de kötü günde de bizi desteklemelerini istiyorum. Çünkü lig daha konumlu, daha farklı. Sıkıntılarımız da olacak ama biz büyük bir camiayız. İnşallah hep birlikte, tek yürekle bu işin üstesinden geleceğiz. Seneye de ligde iyi bir konumda Kırklarelispor'un sesini duyuracağız diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum, saygılarımı diliyorum.
Evet, örnek bir kaptan, örnek bir e, kültürlü, spor kültürünü taşıyan e, Taner. Sen de iyi ki geldin. Seni de tanımaktan e, maçlarını zaman zaman tabii ki e, analiz ettik, yorumladık, e, röportajlar yaptık. E, sana da bundan sonraki futbol yaşantında başarılar diliyorum. Sen Tekrumeli T V ekranlarından son olarak hangi duygularla ayrılacaksın?
Ben önce yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bizi buraya kabul ettiğiniz için, konuşma fırsatı verdiğiniz için. Ee, elinize, ayağınıza, yüreğinize sağlık. Çok çok teşekkür ederiz. Ben e, birkaç şey söyleyip öyle içimde kalacak yoksa söylemezsem.
Lütfen buyurun.
E, bundan önce oynadığım takımlarda bütün takımların otobüsü oldu. Kırklareli Üniversitesi olmasa rektörlük takımın otobüsü olmayacaktı. İşte tesis yok. Tesisin yapılması lazım. Eğer Kırklareli'nde çok büyük bir potansiyel var. Yani Trakya halkı olarak çok büyük bir potansiyel var. Bunu yakalamışken yani bunu kaybetmemek lazım. Antrenman sahası yok. Antrenman sahasının yapılması lazım. <coughs> Kalıcı gelir yok Kırklarelispor'un. Kalıcı gelir lazım. Ve işte tesisleşme lazım. Altyapı, işte başkanımız söylüyor, altyapı. Ee, bunları söylemezsem içimde kalırdı. Ne olursa olsun. Bunlar bilinsin ve birileri taşın altına elini soksun ve başarı artık kendiliğinden gelecek ondan sonra zaten. Taner gidecek, Ahmet gelecek. Ama kurum kalıcı olacak. Bu kurumun daha da yükselmesi lazım. Hak ediyor çünkü bu yeşil beyaz renkler her şeyi hak ediyor. Ee, otuz dokuz gençliğe çok teşekkür ediyorum. Kırklareli halkına işte şampiyonluğu armağan ediyorum ve bütün Trakya'ya. Ve bir sene boyunca kahrımı çeken üç yaşında kızım var Ceylin. Ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Selamlarını da getirdim. Eşim Mehtap'a çok teşekkür ediyorum. Bir senedir kahrımı çok çekti. Eve gidemedim Bursa'da. Evi de taşıyamamıştım. Ve kızıma e, onları gözlerinden öpüyorum.
Size de çok teşekkür ediyorum bizi buraya davet ettiğiniz için ve konuşma fırsatı verdiğiniz için ve takım arkadaşlarım özellikle onlar adına da teşekkür ediyorum. Bizi buraya davet edip söz hakkı verdiğiniz için ve onlar da benim bir sene boyunca kahrımı çekti. Sesimle uyandılar. İşte ışıkları söndürmeyle yattılar. Onlardan da Allah razı olsun diyorum. Bütün Trakya'ya bu şampiyonluğu armağan ediyorum. Bizi izlemeye devam edin diyorum.
Evet.
Şimdi, şimdi Mehmet Hocam, Sayın Başkanımla Sayın Kaptanım eşlerine çok güzel duygularını söylediler.
Buyur.
<laughs> Ben de eşimle, ben de iki yıllık yeni evliyim.
Evet.
Gerçekten eşlerimiz çok kahrımızı çektiler. Ben de eşime de buradan sevgi saygılarımı yolluyorum.
Evet.
Yani gerçekten bizim başarımız onların da payı büyük. Yani onlara da teşekkür ederiz. Sağ olun bizim katkılarından dolayı.
Evet. Türk antrenörünün e, bir bavulu her zaman hazırdır ama siz bu felsefeyi değiştiriyorsunuz.
Evet.
Tabii onların arkasında duran bayanlar vardır. Üçünüzün de başarısı sırrında aslında ailelerinizin size verdiği destek var ve antrenörler çoğu zaman çocuklarının büyüdüğünü göremezler benim değerli meslektaşım.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, yine